Şimdi bir izleyicimiz, e, kombineler hakkında bir yorumda bulunmuş. Aslında kombinelerde rekor da kırıldı. E, gerçekten çok iyi seviyelerde satış oldu. Zaten sen de biliyorsun, detayları aktaracaksın. Ama bir izleyicimiz ücretlerinden biraz, e, yakınmış. Çok pahalı değil mi? Neredeyse asgari ücret seviyesinde demiş. E, neler söylersin kombineler hakkında?
Çok güzel bir konu. İyi oldu. Ben unutmuştum bunu.
Hı hı.
Ceren, iyi oldu konuyu hem izleyicimizin söylediği hem senin açtığın. Şimdi kombine konusunda şöyle bir durum var. Ben hak veriyorum insanlara. Yani
Hı hı.
bilet, bilet fiyatlarının, kombinelerin, locaların fiyatlarının geçen seneye kıyasla çok yüksek oranda özellikle artmış olması kabul ettiğim bir şey. Ama şöyle bir durum var. İnsanlar da şunu biraz anlama, anlamalarını isterim. Biraz da anlatmaya çalışabilirim bunu. Çünkü biz de taraftardık bu işlere <laughs> başlamadan önce. Oradaki insanların halinden çok net bir şekilde anlayabileceğimi düşünüyorum. Ve hassas bir konu olduğu için de anlatmak isterim. Şöyle, şimdi geçen sene Galatasaray'da kombineler ve localar bu transferlerin hiçbiri yapılmadan önce geldi. Yap-, satışa çıktı. Ve bu kadro oluşmadan, bu beklentiler ortaya çıkmadan oldukça da uygun fiyata satıldı. Aslında geçen seneki fiyatlar olması gerekenden çok ucuzdu. Hatta bunu biz Erdem Bey'le de konuştuk. Dedi ki yani biz çok erken davrandık kombineleri, locaları satmakta ve çok da ucuza gitti açıkçası. Şöyle bir örnek vereyim bunu doğrulamak adına, sağlamasını yapmak adına. Mesela bu sene Türkiye Ligi'nde bir, bir yorum daha vardı, ona baktım bir anda gözüm kaydı. Türkiye Ligi'nde seyirci ortalaması ve seyirci sayısı en yüksek takım Galatasaray.
Evet.
Ciddi de bir fark var yani kendisini takip eden takımlarla arasında. Ama tribün geliri, bilet geliri olarak mesela Fenerbahçe'nin aşağı yukarı yarısı Galatasaray'ın şu anda elde ettiği gelir. Yani daha fazla seyirci geliyor sayısal olarak da ortalama olarak da ama gelir olarak aşağı yukarı yarısına denk geliyor Galatasaray'ın elde ettiği gelir. O yüzden geçen seneki fiyatlar biraz aslında olması gerekenin yarısı gibi. Düz mantıkla gidersek olması gerekenin yarısı gibi bir fiyata çıktı. Şimdi bugün insanlar diyor ki dört, dört katına beş katına çıktı.
Hı hı.
Zaten geçen sene yarı fiyatına alınmıştı bu kombineler. O yüzden yani öyle tam bir dört, dört katı beş katı olmuyor bu iş açıkçası.
Hı hı.
Ama tabii ki yine de güncel fiyat itibariyle, alım gücü itibariyle yeniden değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. Şu anda yenileme işlemleri başladı. Bu arada rekor kırmış Galatasaray bu konuda.
Yenileme konusunda özellikle V I P tarafında yüzde kırkı yüzde ellisi aynı gün bitmişti yenilemede ve fiyatlar dört beş katına çıkmasına rağmen. beş Mayıs'a kadar yanılmıyorsam yenileme süresi var. Ondan sonra belki bir fiyatta güncelleme olabilir. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Şimdi kombine geçen sene Galatasaray çok fazla sattı. Bizde de hep şöyle bir bence, bence yanlış olduğunu düşündüğüm bir algı, düşünce var. Yani işte sene başında bu kombineler ne kadar çok satılırsa sanki taraftar o kadar ilgi gösteriyor ve başarı sağlanmış gibi gözüküyor ama sonrasında da şöyle bir sıkıntı oluşuyor. İşte kırk iki bin, kırk üç bin, kırk beş bin kombine satıldı. Maç günü kimse bilet bulamıyor ondan sonra. Yani tek maçlık bilet çok az satışa çıkıyor ve on on beş saniyede de tükeniyor. O yüzden belki belli bir sınırda tutulabilir bu. Yani kırk beş bin olmaz da işte otuz sekiz binini kırk binini kombine olarak satar Galatasaray. Geri kalan on bini de maç günleri satışa çıkar ve maçın büyüklüğüne, önemine göre de fiyatları değişebilir. Belki kulüp de bundan daha fazla gelir elde edebilir. Ama yani temelde katılıyorum kombine fiyatlarının şu anda yükseldiğine. Ama şunu da unutmamak lazım. Çok böyle basit, ticari bir cümleyle bitireceğim konuyu. Yani Galatasaray taraftarı bu sene kombine sahipleri ve loca sahipleri Halil Dervişoğlu parasına Icardi izlediler.
Hayda. <chuckles> Çok iyi. Evet.
Çünkü geçen, yani bir önceki seneden sadece yüzde on beş zam yapılmıştı. Bir önceki sene Halil Dervişoğlu, Morutan, Cicaldau'lu kadroya verilen paraya Icardi'li Mertens'li kadroyu bu sene izledi kombine ve loca sahipleri.
Gerçekten de öyle oldu. Eee, izleyicilerimizin bu arada bazıları transfer soruyor, bazıları da gerçekten seni şu anda, eee, destekler nitelikte demişler ki transfer konusunda kimseye inanmayın. Eee, şu anda şampiyonluğa odaklanın şeklinde. Bu resmen bir kimin sözü olsa deseniz Emre Kaplan'ın derim.
<chuckles>
<chuckles> Şu anda gerçekten takım tamamıyla şampiyonluğa odaklanmış durumda. Şimdi <unintelligible>
Tam tersini bu sefer tam, tam tersini yapayım mı? Şimdi insanlar bunu yazdı ya, yani şey değil bu arada.
Yap. Hı hı.
Yani şimdi biz tabii ki şu anda gündemimiz işte pazar günkü maç, şampiyonluk yarışı ama Galatasaray yönetimi transfer görüşmeleri yapıyor. Yani yapmıyor değil. Öyle sezon sonu falan beklenmiyor. Hatta aşama kaydedilen oyuncular var. Belli mevkilerde öncelik olan isimlerle görüşmeler yapılıyor. İşte zaten Rashica ve Icardi için yapılması gereken görüşmeler var. Onlarda bir takım temaslar sağlanıyor. Ama yani şu anda tabii gündemi oraya taşımak çok doğru olmayabilir. Onun dışında şu an görüşmeler yapılıyor. Çünkü mesela bir soru vardı az önce. Ön elemeler ne zaman başlıyor diye.
Evet.
Orada şöyle bir durum var. Galatasaray şampiyon olursa, ya olacağını varsayarak konuşuyoruz hep. Şimdi Milan ve Inter Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynuyorlar. Milan ve Inter'den bir tanesi kupayı alırsa, karışık hesap, basitçe anlatacağım. Milan'la Inter'den biri Şampiyonlar Ligi kupasını alıp kendi liginden doğal olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı elde edemezse bu Galatasaray için kötü bir şey. O zaman Temmuz'un ikinci haftasında ön eleme oynayacak Galatasaray. Birinci elemeden başlayacak ve dört tane ön eleme oynayacak Şampiyonlar Ligi'ne girmek için. Fakat Milan'la Inter'den biri alıp Şampiyonlar Ligi vizesi alırsa ya da Real Madrid ya da Manchester City'den biri Şampiyonlar Ligi şampiyonu olursa o zaman Galatasaray Temmuz'un son haftası yirmi dördü yirmi beşi haftasında ikinci ön elemeden Şampiyonlar Ligi yolculuğuna, serüvenine başlayacak ve az önce de söylediğim yönetimin zaten yapmak istediği transferler hep o Temmuz başındaki kampa yetişmesi üzerine şu anda.
Böylelikle bunu da netleştirmiş olalım. Şimdi e, izleyicilerimizden yeni aramıza katılanlar da var. Yayınımızı beğenerek e, kanalımıza destek olabilirsiniz ve daha fazla Galatasaraylı taraftarı yayınımıza getirmeyi sağlayabilirsiniz. Şimdi tabii ki belki